Merhaba çocuklar, ben Bob. Bugün alfabeyi öğreneceğiz. A bulmamız gereken ilk harf. Hadi gidip A'yı bulalım. Çocuklar, A'yı görebiliyor musunuz? Sokak lambasının arkasında saklanıyor.
Bu. Merhaba Bob.
A, bana katılır mısın?
Evet Bob.
Orada ne yapıyorsun B?
Seni arıyordum ve işte buldum.
Bakın çocuklar, işte C orada. Bir yere gidiyor gibi sanki.
Merhaba Bob.
Merhaba C.
Parka gidiyorum.
Onun yerine bize katılmaz mısın?
Olur.
D, ağaçların arkasında ne yapıyorsun?
Saklambaç oynuyorum.
Eğlenceli bir yolculukta bana katılır mısın?
Evet.
Merhaba E, nasılsın? Bize katılmak ister misin?
Merhaba Bob. İyiyim, teşekkürler. Evet, size katılmak çok isterim.
Çocuklar, o da ne öyle? Aman tanrım, bu F.
Merhaba Bob.
Merhaba G, nereye gidiyorsun?
Merhaba Bob. H ile buluşmaya gidiyorum. Gelsene.
Merhaba H.
Merhaba Bob. G, hadi Bob'a katılalım. Evet.
Çocuklar, bir sonraki harfler I ve J.
Biz otobüsü bekliyoruz. Bizi yüzen adalara götürecek.
Ben de yüzen adalara gidiyorum. İkiniz de bana katılın. Çocuklar, K'ye bakın, o salıncakta.
Bob, arkadaşlarım I ve J'ye katılabilir miyim?
Evet.
Harika! Beni bekleyin. Ben de gelmek istiyorum.
Merhaba M. Ne yapıyorsun?
Merhaba Bob. Ben eve gidiyorum.
Onun yerine bize katılsana.
Evet, yuhu!
Merhaba N. Merhaba O.
Merhaba Bob. Merhaba Bob.
Merhaba P. Q nerede?
Merhaba Bob. Q'yu bulmaya çalışıyorum. Q'yu bulmama yardım eder misin?
Orada. Q binanın arkasında saklanıyor. Bakın çocuklar, işte S orada.
Merhaba Bob. Ben R'yi bekliyorum. Merhaba Bob.
Merhaba T. Bir yere mi gidiyorsun?
Merhaba Bob. U ve V ile buluşmak için şehre gidiyorum.
Hadi gidip U ve V ile beraber buluşalım. Merhaba U ve V. W ile buluşmaya benimle gelir misiniz?
Evet, biz de W ile buluşacağız zaten. Hadi beraber gidelim.
Merhaba W.
Merhaba Bob. Arkadaşlarım T, V ve U'yu bekliyorum. Onları gördün mü?
Evet. Onlar bizimle birlikte. Sen de onlara katılmaz mısın?
Harika! Woohoo! Bütün arkadaşlarım buradaymış. Biz de onlara katılabilir miyiz Bob?
Evet, X, Y ve Z. Bu eğlenceliydi. Tekrar görüşmek üzere.
Hayvanları öğrenelim. Fil, panda, zürafa, maymun, aslan, kaplan, koyun, domuz, inek, köpek.
Merhaba, ben Tren Bob. Ben rayların üstünde giderim. Yolcular içimde oturur ve çok uzak yerlere gidebilirler. Ben ayrıca bir yerden diğerine yük de taşırım. Hadi gidip diğer ulaştırma türlerini öğrenelim. Bakın, işte bir araba.
Merhaba Bob. Piknik yapmaya gidiyorum. Görüşürüz Bob.
Bakın çocuklar, o bir polis arabası. Sen ne yaparsın Bay Polis Arabası?
Polis memurları hırsızları yakalamak için benim içimde oturur.
Bu cesur bir görev. Haksızlığa karşı savaşmak. Nereye gidiyorsun itfaiye arabası? Nedir bu acelen?
Yangının içinde kalmış insanlar var. İtfaiyecilerin yardımıyla onları kurtaracağım.
Bakın, bir ambulans geliyor.
Hasta ve yaralı insanları hastaneye taşıyacağım.
Sen ne yapıyorsun çöp kamyonu?
Ben çöpleri toplayacağım.
Şuraya bak. Bu bir forklift ve buldozer. Merhaba çocuklar. Ne yapıyorsunuz?
Merhaba Bob. Ben engelleri kaldırarak forklifte yardım ediyorum. Merhaba Bob. Ben yüklemeye ve boşaltmaya yardım ediyorum.
İyi işler çocuklar. Helikopterin uçarak gidişine bir bakın.
Güle güle Bob.
Merhaba çekici kamyon. Sen ne yaparsın?
Ben hurda ve çalışmayan araçları çekerek götürürüm.
Umarım sizler de çeşitli ulaştırma araçlarını öğrenirken eğlenmişsinizdir.
Sebzeleri öğrenelim. Domates, havuç, biber, patlıcan, mantar, patates, brokoli, salatalık,
Hadi sayıları öğrenelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hadi şekilleri öğrenelim. Kare, dikdörtgen, daire, oval, üçgen, beşgen, altıgen, sekizgen, elmas, yıldız.
Meyveleri öğrenelim. Elma, armut, üzüm, mango, muz, Hint ayvası, portakal, kiraz.